Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kanalımıza yeni videoya hoş geldiniz. Şuradaki traktörü 4 çarpı olabilir. Çünkü en güçlü Massey Ferguson'u aldık. Bunu yeni aldık ve en büyük traktör bunun markası 4 çarpı, bu Massey Ferguson'un da onun da 4 çarpısı. Bu arada arkadaşlar böyle oynatabiliyorsunuz çekide birini. Şöyle dönüyor. Böyle markası var ama yine de şuradaki balyaları yapmıştık. Yani çoğunu yaptık arkadaşlar. Şimdi videomuzu yapalım. Ve arkadaşlar ilk önce bu balya makinesini çıkartacağız. Yavaş yavaş yanaştıracağız. Şöyle bir döndüreyim. Şöyle bir düz kalsın. Tamam. Şimdi bunu çıkartalım. Ve şimdilik ramuğu takacağız. Arkadaşlar. Bakın şurada ramuk var. İlk önce yeşil takacağız çünkü onda şey var. Bir tane daha çeki demir. Çünkü bazısını belki buğday aldırırız. Yani bir daha yine. Ve bunu yaptıktan sonra ineklerimizi alacağız arkadaşlar. Baryandaki ineğimize. Belki birisine de süt ineği alırız arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Massey Ferguson'un büyüklüğü var ya, bazen gerçek aldığınız zaman küçük balyalar görünmüyor bu arada arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar daha çoğunu şey edebiliriz belki. Bunların kalanı da şuraya atarız. Çok kalanlarını da şey atarız. O diğer. Şimdilik arkadaşlar balya bitince ineklerimizi satın alacağız. Şimdi bu da oldu arkadaşlar. Şimdi o balyaları takıp, aman takmak değil. Yani çıkmış arkadaşlar. Bunu da tamamladık mı tamam. Son ineklerimizi alırız. Noviland. Video daha bitmedi arkadaşlar. Şunu ters koyacağız. Şimdi ters koydum mu daha iyi ediyor şey. Şimdi bunu koyacağız. Şimdi bunu şöyle döndüreceğiz. Bunu. Şimdi tamam arkadaşlar. Şunu da şöyle koyalım. Şimdilik arkadaşlar Massey Ferguson traktörümüzü bırakacağız. Çünkü şimdi tırımızı süreceğiz. Onunla şey edeceğiz. Şöyle koyalım traktörümüze. Tamam. Şimdilik arkadaşlar şöyle bir şuradan dönelim. Arkadaşlar. Bu arada çok bastırdım arkadaşlar, şey ediyor. Hararet. Şimdi gidiyoruz. Yolumuz az kaldı. Yine de o tarafı görünmeyebilir arkadaşlar çoğu. Çünkü saklanmış olabilir biraz. Bu inekleri köy geldikten sonra göstereceğim. Yani çok ineklerini yine de yem veririz ya oradakilerini arkadaşlar.
İşte bizim aldığımız inekler bunlar arkadaşlar. Şöyle bu baram ineği olacak, sütlük ineği olacak. Kardeşimle belki bir şeyler yaparız. Yani oyunda. Ve şimdi ilk önce bu tırı bırakacağız arkadaşlar. Şimdi bu samanları atacağız. Yem samanlarına. Yine de arkadaşlar inekler arpa ve seyirler kesin buğday. Onları koyunlar da seviyor bu arada arkadaşlar. Samanlar falan severler. Yine de videomuz kapanmak üzere arkadaşlar. Ve bay bay arkadaşlar. Bitti video.